Lütfen. Beyza Hanım sizdeyiz.
Ah, merhabalar, beklemiyordum açıkçası. Bu arada herkese hayırlı sabahlar.
Amen.
<chuckles> Ben aslında bu başlarda bir arkadaş konuşuyordu. Nick'ini unuttum ben. Coolest mıydı? Bir şey de.
Jester, Jester.
Cooler.
Ha,
Joker mıydı, Jester mıydı? Öyle bir şeydi.
her ne şeyse. Sinirden kafayı yedim. Yani o şahıs acaba ne olsun istiyor? Hani biz Türkiye'liler olarak hani ülkeyi boşaltalım. Tüm sözde Pollyanna bakış açısıyla tüm mülteciler gelsin, yerleşsin falan mı istiyor? Ben anlamadım. Bir de bir kadın olarak herhalde İstanbul'da yer alıp yaşamadığı için çok rahat konuşabiliyor. Ben İstanbul'un en nadide ve gözde mekanı olan Sultanbeyli'de yaşıyorum. Suriyelilerin çok gözde mekanı ve çok turistik bir yer olduğunu düşünüyorum. Burada yaşıyorum ve benim burada sokağa adım atmamla yaşadığım tacizlerin haddi hesabı yok. Yolda
Fotoğraftaki sen misin, fake mi? Doğru söyle.
Benim, benim, benim. <chuckles> Benim.
Gerçekten sensen bu Sultanbeyli'de nasıl yürüdüğünü bana açıkla.
Ahmet abi, <chuckles> seni yıllardır takip ediyorum. Çok sıkı takipçinim ve seni gerçekten çok seviyorum bu arada. Hatta senin bir arkadaşın da burada oturuyordu. Oğuzhan'dı galiba.
Evet, evet. O yüzden söylüyorum ya, ben Sultanbeyli'yi çok iyi biliyorum Crusher yüzünden.
Onunla da tanışıklığımız var daha doğrusu. Şöyle, yani Sultanbeyli'de yaşamak gerçekten bir kadın olarak çok zor. Yolun ortasında artık durup oturup ağladığımı da biliyorum ben. Suriyelilerin bir motora 6 kişi binip sokaklarda beni turlaya turlaya taciz ettiklerini de biliyorum. Sadece Suriyelilere ait bir sokağın Suriye Sokağı diye anıldığını da söyleyebilirim size. O sokakta Sultanbeyli'de çok iyi bilinir. Yani kadın olmanın İstanbul'da ne olduğunu bilmeyen, ne idüğü belirsiz bir insanın bu kadar ağzını yaya yaya rahat konuşması beni çok irite etti. Gerçekten aşırı irite etti. Çünkü Arapçayı da geçmiş. Ya çok özür dilerim. Ağzımı bozmak istemiyorum. Yolda yürüyorum o Suriye sokağında. Çünkü dershanem orada ve oraya gitmek zorundayım. Bu arada 23 yaşındayım. Yani adam bana tip tip bakıyor ve ben dönüp artık dayanamadım. Hani artık bir yere kadar da oğlum. Neye bakıyorsun dedim. Bana dedi ki sana bakıyorum orospu dedi. Ha, bir şey diyemedim. Gerçekten bir şey diyemedim.
<laughs> En azından açık sözlü.
<chuckles>
<laughs> Nasıl ya?
Abi bir şey diyemedim ben yani.
Arsız orospu çocuğu ya. <laughs>
Hayır bir de şey anlamıyormuş. Düşünsene bir de kafasında soru işareti. Nasıl yani? Sana bakıyorum lan işte. Allah Allah. <laughs>
Ya bir de hani o sokakta hani kuaförlerin olduğu bir sokak. Hani sana bakıyorum orospu dedikten sonra 4-5 tane Suriyeli kuaförden çıkıp onunla beraber bakmaya devam etti. Yani bir anda hani seyir keyfi gibi bir şey oldu herhalde onlar için.
Ha şey mi oluyor? Gel la gel gel karı geçiyor. Gibi gibi bir şey mi oluyor?
Size yemin ederim, tüm hayatım üzerine yemin ederim ki öyle oluyor. Yani bir motorun üstüne 6 kişi biniyorlar ve sokak boyu sizi böyle öpücük atarak, maymunumsu hareketler sergileyerek sizi taciz ediyorlar. Ve ben Sultanbeyli'de yaşayan bir insan olarak yani buradan benim en rahat nefes alabildiğim yer Kadıköy olduğunu düşünerek Kadıköy'e gidiyorum. Orada da bir sürü mülteci akını. Adam 2-3 tane Koreli görüyor işte ya da Almancı falan görüyor. Zannediyor ki hani aa evet burası çok güzel bir yer falan filan ama şöyle bir arkasını dönse eli şeyinde bir sürü Afgan görebilir, Suriyeli görebilir.
Ya ben en çok Taksim'le ilgili söylediklerine akıl sır erdiremedim.
Yalan bu arada, yalan.
Şimdi
Benle
yani
Hayır.
beraber yürüse ya Taksim'de.
İstanbul'da yaşamadığım için çok da emin konuşamadım ama ne zaman gitsem Taksim'e Arabistan yani ne bileyim.
Abi tek bir şey söyleyeceğim. Mülteci göçmen olmasa bile Taksim'de Arap olmama ihtimali yok. Sağlık turizminden kaynaklı. Gez Taksim'de saçı ekilmiş minimum 100 tane Arap görürsün.
Size şöyle bir şey anlatmak istiyorum.
Zengin de olsalar.
Çok özür dilerim, sözünü kestim. Geçen hafta Kore'den misafirim geldi benim. Ondan sonra Galata'yı gezmeye gittik. O sırada da Galata'nın bir katında şey var. Türk
İnsan Kore'den Sultanbeyli'ye <laughs>
Onu diyecektim ya. Neyse.
Sultanbeyli'ye gelmedi gerçekten. <chuckles> İstanbul'u görmek istiyordu birkaç günlüğüne ve burada tek tanıdığı bendim. Dilimi geliştirmek adına bazen insanlarla iletişim kurabiliyorum bu şekilde.
Korece mi?
Yok, İngilizce ama Koreliler arada denk gelebiliyor.
Peki bu şahıs erkek miydi, kadın mıydı?
Erkek ya, kadınlar muhatap olmuyor benimle. <chuckles>
Romantik bir gezi mi oldu peki?
Yok, tam olarak değil.
Olmadı mı?
Ah, hayır, maalesef aşktan yana, romantizmden yana yüzüm gülmüyor.
O zaman Korece öğreneceksin. Var mı?
Yok, Korece öğrenmek gibi bir gayem şey, annyeonghaseyo, gamsamida falan, klasik basit kelimeler falan ama
안녕하세요.
Sarange. Sarange.
Sarahe, jincha sarahe. <chuckles> Şey, yani neyse konu bu değil.
Evet, geldi, gezdirdin.
Galata'da, evet Galata'da işte bir katındayız böyle. O katta da şey var.
Onu da ben ne olur ben ona çok gülerim ya.
Şey mi dedi lan acaba Koreli? Ya Türkler ne biçim konuşuyor? İlginç sesler çıkarıyor falan, bir bakıyorsun Türk değil meğer. Arap falan.
Hayır hayır. Orada milletlere ait fotoğraflar var tamam mı Ahmet abi? İşte ne bileyim Türkmeni var. Envai çeşit insanın her milletten fotoğraflarını koymuşlar. İşte hani böyle ona soruyorum böyle tatlılık olsun diye işte hani bu hangi millet, şu hangi millet falan filan yani böyle sohbet amaçlı. Orada işte Arapların fotoğrafı vardı. İşte dedi ki bu da Türkiye dedi böyle. Yani dondum kaldım bir şey diyemedim.
Aa Noodleca falan dedi mi?
Yok. <chuckles> Evet ama yani şey Arapları ya Arap kültürünü tamamen Türklerin kültürleri zannediyorlar mesela. Hani böyle de bir şey yaşadım. <clears throat>
Üzücü. Yani ben de Attack on Titan izliyorum. Türkleri tasvir ederken Maraş dondurması gösterdi adam.
<chuckles>
İnsanın morali bozuluyor yani. Bizim bir tek Maraş dondurmamız mı var kardeşim?
Ya bir de sürekli kebap, kebap, kebap.
İlhan Mansız'ı bari gösterirsin yani.
Hani kebap.
Mısıroğlu her yerde.
Ya işin özü benim çok sinirlendiğim şey o beyefendi oldu. Hani bir de PKK falan böyle tatlı tatlı konuşuyorlar ya. Ona çok sinir oldum. Ama Taksim'i de bu kadar tatlı görmesine ayrı sinir oldum. Ya bence hayatı biraz daha gerçek gözlerle bakmak lazım. Özellikle erkek akınının olduğu bir... Ay çok üzüldüm kardeşim. <chuckles>
<laughs> Duyduk bu arada, şey dedi, biraz daha bağır istersen diye bir çıkış geldi orada.
Evet evet. Kardeşimi uyandırdım.
Bir tamam, kaybettik seni. Şu an gitti. Öldü bu kız, öldü.
Yo yo buradayım.
GG. Ha tamam, okey. Ben bu arada başka kadınları da çağırıyorum. Allah aşkına gelin. Yani bir kadın olarak İstanbul'u anlatın. Mülteci tecrübelerinizi anlatın. Anlatın yani, dinlemek istiyoruz, anlamak istiyoruz. Yani biz erkekler olarak şeyi de ben çok sağlıklı bulmuyorum. Mesela bir tane arkadaşımız dedi ya, biz Müslümanız madem, ar var, namus var, cart curt falan.
Yo benim namusum kimseye kalmadı ki bu arada.
Burada zaten kendisi. Heh, evet, onu mesela ben hani nasıl desem, Beyza'nın namusunu korumak benim üstüme vazife mi emin değilim mesela.
Abi tabii ki öyle. Tabii ki öyle. Herkesin namusu kendine. Yani ben zaten bu şekilde düşünüyorum. Sizin gibi düşünüyorum. Ama bizim başımızdaki insanlar, yani malum kişi bahsediyor ya namusta işte şöyle de böyle de diye yeri geldiğinde Evet, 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 kesinlikle o.
Voldemort.
Yani yeri geldiğinde çok güzel konuşuyor, çok güzel bahsediyor ardan, edepten, namustan ama bazı şeylere de üç maymunu oynuyor. Ben bunu anlayamıyorum. Yani tabii ki bir siyasi politikadır veya işte mülteciden geçindiği bir, üstünden geçindiği bir geçim kaynağı vardır. Bu beni ilgilendirmiyor. Benim vergilerimi hesabını versin önce tabii o da. Yani bunlardan bahsederken bunlara göz yumması çok can sıkıyor. Yoksa benim namusum kimseye kalmadı. Ben de aynı düşüncedeyim seninle.
Anladım, anladım.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Demin o arkadaş Cooler mıydı neydi? Şeyden bahsetti. Yani bahsetmedi aslında. Şöyle bir tabir kullandı. İşte bizim, yani bize faşist derken işte onların bir toplulukmuş gibi, yani onların var olduğu bir topluluktan bahsetti. Yani bizim gibi insanlar demek istedi. Orada bir sanki bir kutuplaşma veya nasıl desem sanki orada bir particilik gibi bir şey sezdim ben. Yani aslında bir şeyin koluymuş gibi hissettim. Bunu da tam olarak anlayamadım. Bununla ilgili fikrini öğrenmek istiyorum senin. Tam yakalayabildim mi anı bilmiyorum.
Türk olman, Türk olman, Türk olman oradaki kutuplaşma.
Anladım. Yani PKK'dan bahsediyoruz yine. Tamam, teşekkürler.
Ahmet abi, ben veda etmeden önce, yani başka arkadaşlarıma
Evet.
müsaade etmeden önce konuşalım. Son kez şunu söylemek istiyorum. O başta gelen o şahıs şey demişti ya. Ne dediğini hatırlamıyorum ama sadece özet olarak aslında şunu söylemek istiyorum. Bir gün sadece benimle İstanbul'da Sultanbeyli turu yapsın. Lütfen.
Beyza şey yapsana. New York'ta puh, ağzıma kıl kaçtı. Nereden geldi lan bu kıl? Bir tane kadın vardı ya, New York'ta dolaşmak diye, yürümek diye bir video çekmişti. Kıçına iPhone'u koymuş. Onun kamerasından çekiyordu.
Evet.
Allah aşkına göt cebine iPhone'unu koyup şöyle bir yürüsene Sultanbeyli'de.
Abi şöyle söyleyeyim, insan kalabalığından çevreyi göremeyiz. Çevreyi göremediğimiz için de Sultanbeyli olduğunu tam olarak kanıtlayamayız diye düşünüyorum ben.
Abi bir de Beyza'ya dava açarlar insanları çekiyor diye.
Hayır bir de çalarlar mı acaba iPhone'unu? Onu düşündüm şimdi.
Yok, o şekilde bir hırsızlık ya hırsız
Hop götte iPhone gitti. Çat.
<chuckles> yani burada o şekil henüz bir hırsızlığa, gaspa vesaire rastlamadım. Çok da duymadım ama yani bir kadın olarak burada yaşamak gerçekten çok zor. Yani anlatılacak gibi değil. Ne kardeşim ne ben. Daha hatta bu tarz olaylar yüzünden karakolda çok fazla mesai harcamışlığımız da var.
Yani ne bileyim
Şey de olmuştur bu arada artık hani normale dönmüştür. Karakola gidip polise Suriyelinin biri beni taciz etti dediğinde amına koyayım yine geldi bir tane falan diyordur yani herhalde.
şey, zaten karakolda çok fazla artık tanıdığımız var. Şey, hani artık karakoldaki abiler arıyor. Hani Beyza her şey yolunda değil mi falan diye soruyorlar böyle. Kaldı ki bu tek benim başıma gelen de bir şey değil. Yani Sultanbeyli
Bak abilere de dikkat et ha Beyza.
yok, dikkat ediyorum. <chuckles> O konuda göz açık.
Beyza çok dikkat et bak burası Türkiye. Tamam bak mültecileri evet bu konuda mercek altında tutuyoruz ama sen abilere de dikkat et.
Ha pardon, sözünüzü kestim. Heh, o şey adamın sözü aklıma geldi. Yok işte Türkler de yapıyordu falan işte hani böyle
Evet.
buraya gelen yabancıların da yapmasına cesaret vererek konuşuyordu ya.
Evet.
Evet, Türkler de yapıyor. Evet, bu bir problem. Bunu hani yerine yeğlenecek bir şey olmaması gerekiyor. Zaten kadın olmak demek 7/24 hiç gözünü kırpmadan her şeye dikkat etmek demek. Çünkü hani giydiğim kıyafet benim sözde namusumu belirlediği için buralarda da özellikle. Yani hani buradan çıkarken üzerime bir şey örtüyorum. Gittiğim mekanda rahatlıyorum mesela. Hani öyle bir hayat yaşıyorum. Ve bu çok saçma. Arkadaşlarım beni aracıyla almadığı sürece ben güvende değilim mesela. Çünkü otobüse bindiğim zaman popomu avuçluyorlar.
Ya ben şeyi falan anlayamamıştım yani neydi bir tane app vardı. Ablam bir gün böyle ablamla İstanbul'dayız. Ablam dedim de benden 1,5 yaş büyük. Şey diyor, senin telefondan çağıralım taksiyi. Lan diyorum Allah Allah ya bende yok diyorum kur işte falan. Sonra anladım ki bunda fobi oluşmuş. Önceden o uygulamalarda direkt cep numarası görünüyordu karşı tarafın.
Hı hı.
Bunu bir gün aramışlar. Yani bırakan taksi mesaj atmış işte ben sizi çok beğendim görüşelim cart curt falan.
Hı hı.
Ya fobi oluşmuş böyle ilginç ilginç fobileri var mesela Türkiye'de kadınların. İşte kurye mesela alıyor adını soyadını gidiyor Instagram'dan ekliyor ya da şey gecenin kartalları falan. Hani <chuckles> böyle kendinize gülüyorum ama sinirim bozulduğu için.
<chuckles> Taksiciyle alakalı şöyle bir örnek vereyim.
Kendinize has fobileriniz var değil mi? Sadece Türkiye'de bulunan.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Yani hani bazen kendi rızanızla bir kontak kurduğunuz erkek arkadaşınızla bile rahat olamıyorsunuz. Zihniyetlerinden ötürü. Çünkü bazen beyinlerinin içine erişmek çok zor olabiliyor. Yani taciz sadece yolda geçerken birinin size laf atmasıyla bitmiyor ki. Yani şöyle bir şey oldu taksici konusuna istinaden. Kardeşimin arkadaşının doğum günü vardı. Kurtköy'de oturuyorlardı. Üzerimizde elbise vardı. Şık olmamız gerekiyordu. Taksi Getir uygulaması üzerinden, uygulama ismi vermem doğru mu bilmiyorum. Taksiciyi çağırdım. Beyefendi normal bir şekilde Bekliyordu hani camdan baktığında. Bizi kardeşimle elbiseli görünce adamın bir anda tavırları değişti. Arabayı hızlı kullanmalar, ondan sonracığıma yolu uzatarak gitmeler, belli noktalarda bilerek kasitlerde hızlı geçmeler falan. Çünkü bir frikik bekliyor beyefendi. Yani sonunda da işte hanımefendi dönüşte beni arayabilirsiniz, uygulama üzerinde numaram var falan gibi gibi.
Ses pompa. Yarrağı yedik. Ses pompa. Yarrağı yedik. Ses pompa. Ses pompa.